Bir Fenerbahçe amigosu, bir Fenerbahçe amigosu bir tarafta ne olduğu belli olmayan, yani
Hala sanatçı hocam. Sanatçı
Bir dakika.
geçmişte, daha yeni. Bir dakika evladım, sen 13 sene önce ben senin ne olduğunu bilmiyordum.
Hocam o zaman lisede okuyordum ya.
3 senedir siyasi platformdan spora gelmiş bir Galatasaray klanı, parantez açıyorum, sıkıştım ben adalet sporluyum der. Şimdi bu durumda, bu tabloda hakim olmaya çalışıyorum.
Beni futbol yorumcusu kim yaptı? Sen.
Estağfurullah. Sen kendi kabiliyetinde oldun oğlum.
Estağfurullah ama sen önerdin.
Gel büyük komiser.
Gel hocam.
Bir kendini de bir anlat hocam.
Efendim?
Kendini de bir anlat bakayım.
Ben mi? Ne ödüğü belirsiz değil. Bir zamanlar iki düdük çalmış yalandan yere. O devirde keçinin olmadığı yerde koyunun keçiyi Abdurrahman Arıcı demiş. <laughs> Abdurrahman Çelebi demişler. Gelmişim iki düdük. Twitter'da öyle söylüyorlar.
Hocam Twitter'da trend olmuşsunuz.
Bırak trendi. 15 senedir bu işlerde yolumuzdayız.
Yok hocam büyük hakemdi.
Dinliyor musun? 15 senedir bu işlerdeyiz. İyi kötü işte bir çalışıyoruz. Dostlar ediniyoruz. Kavgalar ediyoruz. Ara sıra vuruluyoruz. Ara sıra gülüyoruz, eğleniyoruz.
Estağfurullah.
Hayat devam ediyor. Şurada kalmış 3-5 sene daha ömrüm.
Hadi hocam.
Kimseyi kırmadan
Hocam.
Yok hocam ne yapıyorsun ya?
bu işi bitirmek istiyorum.
Akşam da yemek yemedik. Çorbacıya mı gidiyoruz şimdi buradan?
Nereye isterse emriniz olur götürürüm.
Çorbacıya gidelim. Çorba içelim.
Çorbacı da.
Erkut'cum.
İşkembe olur.
Yarın önemli dosyalar var.
Şimdi ama şu soru havada kalmasın.
Beşiktaş dosyası var. Yarın çok önemli bağlantılar var.
Şimdi Ankara'dayız. En iyi çorbacıyı bana söyleyin de oraya götüreyim sizi.
Ramazan'ı. Aman hocam insanlar oraya akın eder şimdi.
Buyursun gelsinler. İnsan işe çıkmaktan korkma kardeşim. Biz oradan geldik.
Ben korkuyor muyum ya? Hocam yapma.
100 kişi gelsin bağırsınlar.
Ben bu milletin işini...
Merak etme Rasim'i istiyoruz deseler ben seni korurum.
Ya hocam kim?
Yarın Beşiktaş, bu akşam Beşiktaş konuşamadık.
Bunu diyebilecek yürek var mı şu an ya? Bırak ağa babaları gelemiyor ya.
Bugün, bu akşam Beşiktaş konuşamadık.
Hiç konuşamadık orada.
Yarın Beşiktaş'la ilgili önemli bağlantılar var.
Beşiktaş'la ilgili de çok önemli dosyalarımız var.
Quaresma ile ilgili önemli bilgileri var. Dolayısıyla inşallah affedilecek bakalım.
Mendes durumu da var bu arada biliyorsunuz.
Ne var?
Mendes'in oyuncuları var hocam. Quaresma, sadece Quaresma değil.
Ben de son sözle bitireyim bak.
O genç çocukları da Mendes almış durumda.
Bak ben de son sözle bitireyim, gerçekleri söyleyeyim.
O dosyayı da açıyoruz.
Bak çok objektif. Bir tarafta Türkiye'nin potansiyelinin altında kalmış çok yetenekli bir oyuncusu ama sonra en iyi idari menajeri. Başka yok. Rakibi yok. Öte yanda Türkiye'nin en iyi ikinci ya da üçüncü hakemi.
Üçüncü, dördüncü.
Cüneyt bir. Hayır Cüneyt.
Doğan Babacan, Hilmi abim, Doğan abim, Cüneyt, ondan sonra gelirim beşi.
Hilmi yok. Hilmi'yi geç. Hilmi'yi geç. Hilmi'yi geç.
Ya olmaz.
2 ya da 3.
Laf sokma.
Ha sen Bülent Yavuz'u senden iyi hakem mi?
2 ya Bülent.
Bülent, hayır yanlış söyledim. Doğan Babacan, Cüneyt, Hilmi abi,
İstersen İslam söylesin geçsin.
Bülent Yavuz.
Bülent Yavuz.
Sensin.
Bülent Yavuz.
Tamam abi.
Bülent Yavuz mu?
<laughs>
Diyeyim sana.
Hocam. Hayır hocam.
Bülent arkadaşımdır ha, yanlış anlamayın.
Hocam Cüneyt Çakır 1, sen 2.
Doğan abiye laf söyletmem, Hilmi abiye.
Peki Türkiye'nin en başarılı MHK başkanı?
Ya bir dakika bir konuşuyorum ya.
Türkiye'nin en başarılı MHK başkanı kim?
Türkiye'nin en başarılı MHK başkanı Ahmet Güvener'dir.
Ahmet Güvener.
Ahmet Güvener.
Tanır mısın? Tanırsın ya. Tanımaz mısın?
Tanırım, severim.
Tanırsın.
İkinci?
Abi sıraya girmiyor ondan sonrası.
Hocam peki Bülent Yavuz gelse.
Ufuk Özgelen hocam.
Bülent Yavuz gelse.
Onun söylediğini söyleyene kadar saygı.
Bir dakika Bülent.
Hayır abi, o zamanlar en iyi bronz madalya verelim. Rüzgar çok hızlı esiyordu. Rekorlar sayılmıyor.
Bir dakika hocam. Bülent Yavuz gelse benim dönemimde hiç usulsüzlük olmadı dese dersin.
Tanık oldun mu?
Ya sen bir geçsene ya içeride.
Dur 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 dur. Bir dakika dur dur.
Ben tanık olmadım.
Bir dakika, sen tanık oldun mu Rasim?
Tanık olmadım. Hayır, tanık olmadım.
Olmadı diyorum ben onu.
Hayır, oldunuz mu?
Bu düzgün olmadı diyorum.
Abi tanık olmadınız, kulaktan doymuş.
Oldu mu dedim ben.
İnanmayın.
O sordum ben, ne dersin dedim, bir şey demedi.
Hadi Erkut'cum.
Peki.
Son söyleyeyim, Ercan Saatçi de memleketin en iyi müzik adamlarından biridir. Bak gelirken İnci Çayırlı ile herkes onu bir pop müzik sanatçısı diyebilir.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
İnci Çayırlı ile beraber iPod'umda vücut ikliminin sultanısın sen.
Ya bir şey söyle.
Klasik Türk musiki öyle güzel, bir dakika, öyle güzel söylüyor ki vücut ikliminin
Beraber yürüdük biz bu yollarda, iyi bir söyleyebilir misin? Ha?
Rasim sen şarkı söylüyor musun?
sultanı. Hocam ben karga gibi.
Sen nesin bir de kendini anlatsana.
Ha, sesin güzel midir?
Çok
Ben yani
Şarkı
şaşırdım ama ya Rasim bayağı klasik Türk müziği dinliyor ha.
kendim hocam. Tabii. Tabii hocam.
Ağırdır yani.
Dinliyor da, hayır, dinliyor da.
Benim amcam klasik müzik tarihi profesörü. Önder Kütahya müziğe şeydir. Bir de Mehmet Barlas da olur.
Şarkı var mı sende? Sen şarkı söyler misin?
Ya karga gibi ses var, söylesen burada herkes kaçar ya, bırak ya.
Oğlum ne alakası var canım, sesle ne alakası var? Kulakla alakası.
Ama vücut ikliminin...
Bir Mehmet abiyle Mehmet Barlas'la böyle şey
Evet.
Rasim,
zamanı senin gelmen lazım.
Tabii Mehmet Barlas'ı şeydi.
Rasim, Rasim şunu hiç unutma. Bu bir tahterevalli.
Tahterevalli.
Hocam halkıma ihanet etmem.
Seni buraya çıkartan buraya oturanlar var. Bak bunların popolarını çekmeleri an meselesi.
Haydi.
Çekemem.
Kapatalım yavaş yavaş.
Halkıma ihanet etmem. Halkıma ihanet ettiğim gün Ercan Saatçi'ye 25 bin lira ödeyenler gibi biterim. Bir adamın altına bakar, şarlatan şaklama.
Kime dedi?
Neyse karıştırma.
Hadi.
Yönetmenimiz Ahmet Demirci uyarıyor.
Şaklaban kalır.
Kapatmamız lazım. Ercan Saatçi yeniden hoş geldiniz. Hayırlı olsun tekrar.
Hoş bulduk. Her pazar Beyaz TV'deyim.
Teşekkür ederiz.
Buradan duyuralım.
İnşallah
Yok, pazar pazar.
Pazar.
devam edeceğiz böyle. Hocam teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ama yarın da var Ercan Saatçi yok mu?
Rasim Ozan Kütahyalı teşekkür ederiz. Sinan Engin teşekkür
İyi
Eyvah ya.
ederiz.
akşamlar.
Bu gece teşekkürlerin en büyüğünü sen hak ettin Erkut.
Estağfurullah hocam.
Ya ben diyorum ki yarın bir ekstra yapalım, Ercan Saatçi gelsin.
Estağfurullah. Bu gece memnuniyetle başımızın üstünde yeri var.
Ben Galatasaray konuşurken.
Bu gece derin futbol gecesi olacak sevgili seyirciler. Artık pazartesi olduğu malumunuz. Yine önemli dosyalarla karşınızda olacağız bu gece. Fenerbahçe'nin eski unutulmayan isimlerinden biri. İsim vermeyelim, yarın için sürpriz olsun. Gerçekten de Fenerbahçe'deki gündeme ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı. Belki de o yorumları değiştirebilecek bir isim diyebiliriz, görüş diyebiliriz. Beşiktaş'ta Mendes dosyasını açacağız. Aynı zamanda Galatasaray'da erken seçim gündemde. Yine Galatasaray'daki dosyanın detayları da bu gece Derin Futbol'da olacak. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına güzel bir gece geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
EMK Trailer.